Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün iftara ne pişirsem derdine son veriyorum size ve değişik fırında güzel etli, sebzeli bir yemek yapıyoruz. Hadi nasıl yapıyorum bakalım.
Tenceremin altını bir güzel yakıyorum. Ardından şöyle bir iki yemek kaşığı gibi zeytinyağı ilave ediyorum. Yağım birazcık kızınca da etleri ilave edeceğim. Burada arkadaşlar beş yüz gram kuzu kuşbaşı var. Yıkadım. Şimdi bunları tencereme alıyorum. Etlerinizi hiçbir şekilde tuzlamayacaksınız. Ateşinizi de şöyle birazcık kısın. Çok kısık olmasın ama orta ateşte kısık arası olsun. Ve kapağını kapatıyorsunuz. Bu şimdi birazdan suyunu salacak. İlk önce kendi suyunu çekecek. Ondan sonra sıcak su ilave edeceğiz. Şöyle yaklaşık yarım su bardağı gibi. Onu da çekecek. Ondan sonrasına devam edeceğiz. Etlerim bir yandan pişerken arkadaşlar ben de ilk önce e, patlıcanımı e, bir küp küp doğrayacağım ve tuzlu suda bekleteceğim acısı çıksın diye. Bir tane büyük boy bir soğan kullanacağım. Yine bir tane orta boy patates ve bir tane küçük boy kabak. Dış kabuğunu yıkadım ama soymadım. Uçlarını aldım sadece. Soymadığınızda bu yemek için daha güzel oluyor. Ve e, bir tane de patlıcan kullanacağım. O da gayet küçük. Patlıcanımı da diğerlerini de hep küp küp doğrayacağım arkadaşlar. Patlıcanlarımı doğradım. Hemen şöyle bir kaba alıyorum. Kabı birazcık suyla doldurdum. Ve içine bir çay kaşığı kadar tuz ilave ediyorum. Şöyle bir karıştıralım. Ardından kabaklarımı da doğrayacağım. Şimdi patateslerimi de küp küp doğruyorum. Ve yemeklik bir şekilde soğanımı da doğruyorum. Soğanlarımı da küp küp doğradım. Şöyle yaklaşık bir yirmi yirmi beş dakika geçti arkadaşlar ve etlerim şu anda bu kıvamda. Kendi suyunu biraz çekti. Şu dibinde gördüklerimiz su değil, yağ. Şimdi buna biraz daha su ekleyeceğim. Çok fazla değil. Şöyle yarım su bardağı kadar su ekliyorum. Şöyle bir karıştırayım. Kapağını yine kapatacağım. Bunu da çekmesini bekleyeceğim ve çektikten sonra da soğanları ekleyeceğim. Birazcık kavuracağım. Evet. İkinci koyduğum suyu da çekti arkadaşlar. Yine o dipte gördükleriniz yağ. Şimdi otuz beş kırk dakikalık önden bir pişirim uyguladım şu anda etlerime. Ve şu soğanlarımı bunun içine şimdi ilave ediyorum. Bunların da şöyle güzel bir renk alıp azıcık kavrulmasını istiyorum. Artık birazcık baharatlandırmaya başlayabiliriz. Nasıl olsa etlerimiz bir tık piştiği için artık e, tuzunu ilave ediyorum. Şöyle bir buçuk çay kaşığı bir burada bir ilave edeceğim. Şöyle bir karıştırayım. Ardından şöyle bir yaklaşık yarım çay kaşığı gibi düşünün. Karabiber ilave edeceğim.
Şöyle birazcık, bu isteğe bağlı acı kırmızı toz biber. Şu kadar yeter. Biraz da kekik ekleyeceğim. Yani yaklaşık yarım çay kaşığı kadar bu da. Ve şöyle yaklaşık bir tatlı kaşığı kadar tereyağı ilave ediyorum. Ardından ben bu karışımı arkadaşlar şöyle hem ocakta ısınabilen hem de fırına girebilen bir tepsime alacağım. Yani şöyle. Şöyle göstereyim. Dibindeki yağı arkadaşlar ellemedim. Yağını almadım yani. Ve şu şekilde etlerimi de bir güzel yaydım. Şimdi yağını almamamın bir amacı var. Altını tekrardan açıyorum. Ve bu kabaklarla patatesi bunun içine atıyorum. Şöyle yarım çay kaşığı gibi de tuzluyorum. Şöyle bir çevireceğim. Bu işlemi başka kapta da ayrıca yanda yapabilirsiniz tabii ki ama ben bilerek böyle yapıyorum ki o etin yağının lezzeti bu sebzelere de geçsin arkadaşlar. Altını bu sefer iyice harlı ateşte açıyorum. Şimdi altını kapatacağım arkadaşlar. Sadece birazcık kızarttım hani dışlarını. Tamamen içinde bir şey yok. Bunu da yine şuraya alıyorum.
Şimdi yine şöyle göstereyim. Etleri biraz daha altta bırakıyorum. Bunun sebebi etler zaten pişmiş durumda. Ee, şimdi fırında da bir otuz dakika daha pişeceği için etlerinizin kurumaması için onu alt tarafta bırakıyorum. Ee, şimdi bir de şu patlıcan, şu patlıcanlarımı arkadaşlar suyundan süzdüm. Bunları da yine birazcık çevireceğim. Bunu da niye patateslerle çevirmedim? Patlıcan çok fazla yağı çeken bir şey olduğu için bütün yağı çekip sürekli yağ eklemek zorunda kalmayayım diye öyle yaptım.
Şimdi tencereme şöyle bir iki yemek kaşığı kadar daha zeytinyağı ilave ediyorum. Altını iyice yakıyorum. Şu patlıcanlarımı ekliyorum. Kapağını da kapatacağım birazcık. Patlayabilir çünkü. Şöyle patlıcanları da ufaktan bir çevirdim. Onları da alıyorum.
Evet, şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar patlıcanları da üstüne koydum.
Daha sonra şöyle yaklaşık bir bir su bardağı kadar sıcak su ilavesinde bulunuyorum ben buna. Yeterli. Ve üzerine şöyle domatesler koyacağım. Şimdi bunu arkadaşlar yüz seksen derecede önceden ısınmış fanlı ayardaki fırına veriyorum. En az yarım saat bu şekilde pişireceğiz. E, yetmezse kontrol edersiniz. Hani patatesleriniz ve sebzeleriniz tam pişene kadar pişireceğiz.
Hep aynı tarifleri yapmaktan sıkıldıysanız muhakkak bu tarifimi deneyin derim. YouTube kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Ayrıca eğer tariflerimi denerseniz Gözde'nin Tenceresi Instagram adresinden bana yaptığınız tariflerimin fotoğrafını atarsanız onları da sizden gelenler olarak yayınlıyoruz. Şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın.